Herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Yine hediyeli bir videoyla geldim arkadaşlar. Bugünkü hediyem Polosmart'ın Game Pro R G B Gaming Mouse'u, BİM'in aktüel ürünlerinde de daha önce olan ve şu an hala BİM'lerde gördüğüm ve satışta olan bir mouse. Şimdi açık konuşmak gerekirse bu videoyu ikinci kez çekişim. Videoyu birkaç gün önce çektim. Ancak hafıza kartının azizliğine uğradığım için tekrardan çekiyorum. Ondan dolayı kutuyu çok iyi kapatamadım. Biraz alengirli bir kutu yapmışlar, idare ediverin. Bir kablosuz speaker, bir de bu Game Pro'nun mouse'unu hediye ediyorum. Bunun için yapman gereken tek şey kanalıma abone olacaksın ve aşağıda olan Instagram adresime gidip gönderinin altına kafana göre istediğin birkaç bir şey yazacaksın. Hepsi bu. Hediyeyi ne zaman vereceğim ve nasıl duyuracağımı da yine Instagram'daki gönderimde paylaştım. Hediye mevzusuna geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu mouse'un fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Ondan dolayı beni gerçekten etkileyen bir mouse oldu. Profesyonel bir oyuncu mouse'u demek, bunda çok da haksızlık olmaz. Malzeme kalitesi vesaire tamam, başka abileri var bunun tabii ki. Fiyat performans anlamında gerçekten yüz yirmi dokuz liraya ekstra ağırlık takabildiğin, dokuz tane tuşu olan falan bir mouse yani. Biraz sonra teknik özelliklerine zaten geliyoruz. Tekrar kutuyu bu şekilde gösterdiğim zaman zaten pek çok özelliği burada da yazmışlar arkadaşlar. dokuz farklı fonksiyon tuşu olduğunu söylüyor. R G B L E D aydınlatmasının olduğunu söylüyor. bin iki yüz D P I'ye kadar desteklediğini söylüyor. Ve yine makro mouse demiş, yani tuş atama özelliğinin olduğunu da burada yazmış. Havalı da bir kutusu var. Bak bak bak. Bak kapaklı. yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuz liraya. <laughs> Burada yine biraz sonra bahsedeceğimiz teknik detaylarımız var. Şu bölümde mouse'umuz var ve şurada da dört tane beş gramlık üçgen demirler var arkadaşlar. Bunlar ne işe yarayacak? Mouse'umuzun hassasiyetini daha güzel bir şekilde kişiselleştirip kendi elimize, kendi hissiyatımıza uygun bir şekilde getirmemize sağlıyor. Bazı profesyonel mouse'larda bu olay zaten var. Polosmart'ta yani ben de demiş artık bir pro mouse olacağım. Evet abi, şimdi kutuyu açalım o zaman. İçinden bir tane ne çıkıyor? Kullanım kılavuzu çıkıyor öncelikle. Zaten bu kullanım kılavuzuna sonrasında siz göz atarsınız arkadaşlar. Dışında şöyle bir koruma plastiği koymuşlar ve içinde şu şekilde beş gram beş gram metaller var. Bak bir tanesini çıkartayım şöyle. Pil gibi ha. Gördün mü? Üstünde de beş gram şeklinde ibareyi koymuşlar. Tam dört tane beş gramdan oluşan, yani toplamda yirmi gramlık ekstra ağırlık takabiliyoruz. Bunu anladık. Bunu da bir kenara koyuyorum. Ondan böyle bir şey yapma gereği duymuşlar bilmiyorum ama tık tık böyle bir şeyin fonksiyonel olarak yapılabilmesi de güzel olmuş. Şimdi gelelim buradaki ağırlıkları nasıl takıp çıkartıyoruz. Mouse'un altını çevirdiğin zaman şurada bir tane switch var arkadaşlar. Allah! <laughs> Biraz fazla fırladı. Bak şurada bir switch var. Bu switch'i yukarı doğru çektiğin zaman mouse'un şu bölümdeki parça buradan ayrılıyor. Bu mouse'u bir kenara koyuyorum. Artık bununla işim yok. Benim işim artık içinden çıkan şu aparatla arkadaşlar. Bak aparatın içerisinde raf raf, burada gördüğünüz gibi burada raf raf yerleştirme yerleri var. Şimdi hangi yönden yerleştireceğim diye soracak olursan da ki sorabilirsin. Benim aklıma bu gelmişti. Ağırlığın üst tarafında bir ok işareti var. O ok işareti istikametinde geliyorsun. Bunu buradaki rafa şu şekilde İttiriyorsun abi. Tak bak yerleşiyor. Bunun gibi üç tane daha yerleştirdiğin zaman yirmi gramı takmış oluyorsun. Çok konuştuk. Peki bunun aydınlatması nasıl? Bir de ona bakıyorum hemen. Evet abi, mouse'umuz ışıl ışıl bir şekilde şu anda yanıyor. Burada ne kadar belli oluyor bilmiyorum şu anda. Yüksek bir ışık var çünkü. Dur ışığı birazcık kısayım. Mavi oldu. Şimdi o zaman aşağıya açıklamalarda linkini bıraktım. Yazılımına gideceğiz. Ben yazılımı yüklemiştim. Yazılıma bakalım bakalım bizlere ne yapma imkanı sunuyor. Abi yazılım bu. PoloSmart diye burada adamlar eşek gibi yazmış zaten. Temel baz ayarlar var, makro ayarlar var, gelişmiş ayarlar var, L E D ayarları olarak dörde ayırmış. Şimdi temel baz ayarlara tıklıyoruz. Mesela diyor ki bak sol klik için, yani sol tuş için bir numara demiş. Sol tuşa bas. Tamam. Bunu hangisine atamak istiyorsun mesela yapabilirsin. Bu artık sol tuşun işini yapmasın da orta tuşun işini yapsın mesela. Tabii ki öyle bir şey olmasın da bu bölümden bunları gayet güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İşte ne diyor bak, altı numara şuradaki tuş D P I'yi azaltır diyor. Buradaki arttırır diyor. İstersen sen buradan tıklayarak işte üstteki azaltsın, alttaki arttırsın da diyebilirsin mesela hani. Bu da olabilir. Makro ayarlar bölümüne geldiğimiz zaman ne var peki? İki kere basıldığında hangi işi yapsın veya tek sefer tıkladığında uzun süre basıldığında ne iş yapsın gibi ayarları atadığımız bölüm bu bölüm oluyor. Gelişmiş ayarlara baktığımız zaman işaretçi hassasiyeti mesela diyor. Bunu buradan istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Tekerlek hız sensörü, yani sen bir tur çevirdiğin zaman aşağıya da yukarı olarak ne kadar aşağıya insin veya ne kadar yukarı çıksın onun ayarı. Oyun oynayan arkadaşlar bu atış hızı bölümünü bilir. Kaç milisaniye yapmak istiyorsan bu atış hızını buradan ayarlayabiliyorsun. Bak bu da güzel olmuş. D P I bölümü de buradan ayarlanıyor. Mesela bak bin iki yüz D P I üstüne tıklıyorum. Ben bunu geldim altı yüzden başlasın abi diyorum. Bak altı yüz yaptım. Bunun üstüne geldim şimdi. D P I iki olarak bunu tıkladım. Bak şimdi ne yapıyorsun? Buradan işte bu da bin altı yüz olsun diyorsun. Sonra geliyorsun D P I üçe tıklıyorsun. dört bin sekiz yüz değil daha biliyorsun ki bu da bin sekiz yüz olsun diyorsun. Bunun gibi bunun gibi buradan da bu ayarları yapabiliyorsun. L E D ayarı bölümüne tıkladığın zaman da mesela bu yavaş yanıp sönüyor diyor şu anda. Hızlıyı seçersen hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Sabit dersen de sabit olarak yanıyor. Hızlıya basıyorum. Hemen laps diye hızlıya geçmiyor sanki. Kapalıya basıyorum. Ben mi basamıyorum acaba? Yani biraz ağırlık var gibi geldi ama belki de bana öyle gelmiştir. Bu bölümden L E D ayarlarımızı yapabiliyoruz. Ayarlarını kaydetmek için de ne yapıyorsun? Geliyorsun buraya dışa aktara basıyorsun. Abi ya yazılım yavaş ya benim bilgisayar çok yavaş. Geliyorsun burada ayarlarını kaydedip daha sonrasında dediğim gibi kullanmaya başlayabiliyorsun. Ürünün özelliğinde baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten yüz yirmi dokuz liraya alabileceğiniz fiyat performans ürünlerinin bence başında geliyor. Ele oturma hissiyatı da dediğim gibi gayet güzel. Dış plastik kalitesinin çok kaliteli olduğunu söyleyemem. A B S ve plastik var ama böyle çok tıntırık, içi boş bir plastik, böyle ucuz, çok dandik Çin malları olur ya, onun gibi bir hissiyat kesinlikle vermiyor, onu söyleyebilirim. Dolayısıyla da yavaş yavaş videoyu noktalıyorum. Aşağıdan like atıp kanala abone olup yorumlara da birkaç bir şey yazabilirsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de bin aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Birazcık destek. Birazcık destek.